O hazine hakkında enteresan bir söz var. O kanlı para derler. Mesela adam yirmi senede dört yüz beş yüz bin lira para harcıyor. Bir şeyi yok. Veya buluyor, kazanmış, yiyemeden gitmiş. Hani ben çok duydum mesela, düşün, iki kardeş öyle hazine bulmuş, altını çıkardınca birbirini öldürmüşler. Hadi buyur. Allah nasip edecek olursa o bir türlü seni bulur. Hani bir tane örnek vereyim. Bir Şeyh Efendi Hazretleri'nin muritlerinden bir abimiz anlatmıştı da, ben babam diyor yirmi sene hazine aradı diyor her tarafta. Öyle işte köyde bir göz yıkık viran bir yerimiz vardı diyor. Babam vefat ettikten sonra birine diyor orayı satmış hani. O bir tane ayakta duvar yıkılmış, dibinden bir küp altın çıkmış diyor. Hadi buyur. Hani şu Takkeci İbrahim Efendi anlatırım. Burada işte niyetler önemli. Hazineyi bulunca ne yapacaksın? Yer altındaki altınlar eğer fazla miktardaysa yedi yılı geçtikten sonra diyor orada bulunması, cinniler ona sahip çıkar diyor. Bulsan bile alamazsın. Mesela çarpılırsın. Şeyh Efendi Hazretleri derdi cennet mekan, cinninin çarptığı biri iflah olmaz derdi. Hani onu öyle sıradan cinniler değil, çok büyük kudretli cinniler muhafaza ediyor. Ne için? Mehdi Aleyhisselam için o altınları muhafaza ediyorlar diyor. Hani Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığında daha önce anlatmıştım ya, şakkül arz olacak. Yani yer yarılacak, içindeki altınlar hep yeryüzüne çıkacak. Biz şimdi mesela bir yerden gidiyorsun değil mi? İnşaattan önünde bir kum yığını var. Dönüp bakanınız var mı? O zaman böyle dağ gibi altınlara kimse dönüp bakmayacak. Onlar Mehdi Aleyhisselam için, Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında düşün şimdi değil mi? Dönümlerle tarlalar ekiyoruz. Bir seccade boyunda diyor bir yer ekecek Müslüman, bir senelik zahiresi çıkacak diyor. Bereket olacak. Ben öyle çok kardeşler söylüyor işte, hocam şurada şöyle bir şey var bilmem ne.
Biz diyorum hazineyi bulmuştuk elhamdülillah. Bak hele şöyle. Ne yapacaksın altından gümüşüne? Ne bir şey sorarsa söylüyorum aklımın yettiği kadar. Bazen kıramadığımız insanlar oluyor. Mesela hiç tanımadığım bir yere götürüyor beni. Burada diyor işte hocam altın varmış diyor. İşte ben de şöyle bakıyorum. Şurada diyorum, atıyorum Tahir Bey'in oturduğu yerde diyorum. Vay diyor, önceden diyor dedektörle bakmıştık. Dedektör de orayı gösterdi diyor. Hani ondan sonra çıkıyorum geliyorum. Ne yapıyor, ne örüyor? Allah selamet versin. Benim tavsiyem böyle şeyler pek iyilik getirmez. Kazandığından çok harcarsın. Veya işte görüyorsunuz adam bin bir çabayla buluyor. Tam satacağı zaman maşallah hani polisimiz o konuda çok istihbarat kuvvetli. Alıcı kılığında geliyor, hepsini elinden alıyor, Allah aşkına rast gelsin. Bir de mesela devlete haber vererek çıkarsan yüzde kırkını sana veriyor veya yüzde altmışını mı tam bilmiyorum. Ama öbür türlü kaçakçılık muamelesi görüyorum. Bir de içeri atar seni, bir de ceza keser falan filan.